Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size Karuk marka e, Universal kolçağın Focus bir aracımıza montajı nasıl olur onu göstereceğim. Önce bir parçalarını birleştirelim. Şu şekilde. İçinde metal ayakları da var bunun. Ee, ses yapmasın diye plastik parçalar da var. Vidaları da dahil. Hepsi yüz lira arkadaşlar. Şimdi öncelikle kolçaklarımızı bir sabitleyelim. Arkadaşlar şimdi kolçağımızı önce plastik kısımdan sabitledik.
Önden arkadaşlar. Bir, iki, sabitledik. Şu. Bu bey, bu hey baba.
Kolçak kuzu.
Hı. Kolçak.
Daha sonra metal kısımlarını
Bunlarda ne yapıyoruz?
yapacağız. Arabaya kolçak yapıyoruz kuzum.
Hı. Arabada kolçak yapıyoruz. Bunlarla.
Bu metal kısmı içten de yapabilirsiniz. Dıştan da yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse. Ben içten yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde. Kutusunda dıştan yapmış.
Şunlardan sadece şimdilik birer tane vida atacağım. Daha sonra arabada montajını yaparken boyutunu ayarlayabilelim diye. Bu şekilde şu an için hazır kolçağımız. Şimdi arabaya gidelim, montajını yapalım arkadaşlar.